Kira artış oranında yüzde yirmi beş sınırının uzama olasılığı bazı ev sahiplerini hareketi, hareketlendirdi. Evini yeni kiraya verecekler, ileride istediğim artışı yapamam diyerek zammı yolun başında yaptı. Uzmanlar da ev sahipleriyle kiracılar arasındaki bu soruna köklü bir çözüm getirilmesi gerektiğini söylüyor.
Hem kiracıyım hem ev sahibiyim.
Ev sahibi misiniz, kiracı mı?
Kiracı.
Bir dairem var Ataköy'de hatta.
Ma ev sahipleri mağdur. Bak şu sistemde ev sahipleri mağdur.
Kiralar ülke genelinde yüz binlerce kişinin ortak sorunu haline geldi. Fahiş artışlar hem kiracıları hem de kiralık ev arayanları zorluyor. Bunun üzerine geçen yıl bir düzenleme yapıldı ve bir yıl süreyle kiraya en çok yüzde yirmi beş zam yapılacak denildi. Uygulamanın Temmuz ayında sona ermesi beklenirken son haftalarda sürenin uzatılacağı açıklamaları yapıldı.
Evini yeni kiraya verecek olan e, ev sahipleri mevcut kira artışı yüzde yirmi beş olarak devam ederse ve Temmuz'dan sonraki bu artış süre gelirse diye mevcut artışı şu anda gündeme getirdi.
Ya başka yok bir emekli, bir de kira, başka ne olacak? O kirayla geçinemiyoruz. Çocuklarımızı giydiremiyoruz.
Bu ihtimal de ev sahiplerini harekete geçirdi. Yeni kiraya vereceği evde fiyatları önceden artırdı. Kimi ev sahipleri de bu dönemde evini kiraya vermek yerine beklemeye geçti. Uzun dönemli kiracısı olanlarsa gelirinin düşük kalması nedeniyle mülkünü satma yoluna gitti.
Kiracınız çıktı ve siz şu anda altı bin T L vermek istiyorsunuz. Fakat yüzde yirmi beş sınırı eğer devam ettirilirse diye mal sahipleri diyor ki ben şu an sekiz bin liraya veriyorum. Çünkü bir sonraki senenin artışından e, etkilenmemek için. Çünkü yüzde yirmi beş sınırı enflasyon oranında çok altında. Dolayısıyla da e, şu anda ben o zammı uyguluyorum diyor.
üç bin beş lira kira alıyorum. Ama sekiz bin lira kira veriyorum.
Hem ev sahibi hem de kiracıların haklı olduğu zorlu bir kira piyasası oluştuğunu dile getiren uzmanlar, geçici düzenleme değil köklü bir çözüme ihtiyaç duyulduğunu belirtiyor.